Merhaba, Gerçeğe Yolculuğun yeni videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda tarihin incelemesine başlamıştık ve tarihin ilk momenti, ilk karşımıza çıkan uygarlık Çin uygarlığıdır. Tarihin başında Çin uygarlığını ele alacağız ve inceleyeceğiz. Tarih Afrika'da değil Asya'da başlamıştı ve tarih Asya'da ilk önce Çin'de başladı. Çünkü ilk devletin varlığının ortaya çıktığı, bir devlet varlığının, bir devlet kavramının ortaya çıktığı moment olarak karşımıza çıkıyor. Ancak daha önceki videomuzda, Doğu tarihini incelediğimiz videoda ele aldığımız gibi bu devlet içsellikten yoksundur çünkü özgürlüklerden yoksundur. Devleti oluşturan bireyler özgür bireyler değildir. Bu yüzden de bu devlet sadece bir devlet varlığıdır. Devletin bir görüntüsüdür. Gerçek bir devlet olduğundan bahsedemeyeceğiz Çin'de ortaya çıkan devlet pratiğinin. Hiçbir özgürlük olmadığı için hiçbir bireysellik yoktu, hiçbir ayrılık yoktu. Bu anlamda tam bir eşitlik söz konusuydu Çin uygarlığının doğuşunda ve herkes eşitti. Bu eşitlik öyle bir eşitlikti ki ancak despotizmle idare edilebilirdi. Çünkü bireyselliğin ve özgürlüğün olmadığı, toplumsal bir desteğin olmadığı ortamda ancak despotizm ile sağlanan bir eşitlik mümkün olabildi Çin uygarlığında. Özgürlüğün olmadığı yerde kişilerin bireysellikleri ve vicdanları ve ahlakları da yoktu aslında. Bir ahlak kavramından bahsedemeyiz Antik Çin'de. Ve burada insanların ne yapacaklarını, ne yapmaları gerektiğini ve ne yapmamaları gerektiğini doğrudan Çin yasaları insana söylüyordu. Yani insanlar kendi vicdanlarıyla, kendi akıllarıyla ne yapacaklarına ya da ne yapmayacaklarına karar vermiyorlardı. Bunu direkt imparator, Çin'in başındaki despot insanlara kanunlar ile iletiyordu ve bu dışsaldı. İnsanın ne yapacağı, ne yapmayacağı dışsal olarak belirleniyordu tarihin bu ilk evresinde. Eğer insanlar bu buyruklara uymazdılarsa da bunun cezasını modern dünyamızda olduğu gibi vicdan azabıyla ya da aklıyla çekemezdi. Ancak dışsal olarak dayakla, işte işkenceyle ya da hareket özgürlüğünden de mahrum bırakılması ve aşağılanmasıyla öderdi. Bu anlamda Çin'de bir aile dindarlığı söz konusuydu. Baştaki imparator ata olarak görünürdü ve uyrukları kişilikten yoksun birer çocuklar gibi muamele görürlerdi. Ataya saygı duymak zorundalardı ve atayı sorgulamamak zorundalardı. Sorgulandığı zaman ise cezasını çekerlerdi. İmparatorun en üst düzey memurları bile, imparatorun vekilleri ya da imparatorun gözdeleri bile kurallara uymadıklarında, imparatorun kurallarına uymadıklarında bambu değneklerle dövülürlerdi. Ve bu cezalandırma bittikten sonra da sanki hiçbir şey olmamış gibi tekrar imparatorluğun dostu olarak hayatlarına devam ederlerdi. İnsanlarda ahlaksal bir yapı olmadığı için utanma ya da ahlaki olarak küçük düşme durumu söz konusu değildi. Yani dışsal olarak ceza kesilirdi.
Aynı şekilde imparator da kendisini saray erkanının önünde suçlar, kendisine bir öz eleştiri verir. Bu öz eleştiriden sonra tekrar hiçbir şey olmamış gibi hayatına devam ederdi. Prensleri sınavlardan kaldığı zaman imparator tarafından ağır şekilde aşağılanırlardı. Yine valileri, mandarinleri beş yılda bir kendi hatalarını bir günah çıkarma gibi imparatora anlatmak zorundalardı ve imparator tarafından bunun sonucunda aşağılanırlar ve sonrasında yaşamlarına olduğu gibi devam ederlerdi. Hukuki olarak dediğimiz gibi insanın içselliği, insanın ahlaki yapısı, insanın kendi aklı tanınmıyordu. Bu yüzden bir ceza tespit edilirken bu cezada kasıtlı olma ya da kasıtlı olmama gibi bir ayrım yoktu. Yani bu insanın bir suçu kasıtlı olarak mı yaptığı ya da kasıtsız olarak mı o suçu işlediğinin bir önemi yoktu. Her türlü o ceza dayakla cezalandırılırdı. Kasıt bilinmezdi çünkü insanın niyeti, insanın aklı, insanın vicdanı tanınmıyordu. Tabi bunun sonucunda da insanlar bir ahlaki yükümlülük birbirine karşı da hissetmiyorlardı. Öyle ki dolandırıcılık herkesin hakkıydı. Yani kim kimi dolandırabilirse bunu yapmalıydı, bunu yapabilirdi, bunu yapmaya hakkı vardı. Ve dolandıran, birbirini kazıklayan, birbirinin malına ya da ırzına göz diken insan bunu başaramazsa bile dolandırılan tarafından bu bir suç olarak görülmezdi. Sadece başaramamış olarak görünürdü. Ona bir vicdani sorumluluk yüklenmezdi, vicdani bir suçlama yüklenmezdi. Normal bir şekilde ilişkilerine devam ederlerdi. Sadece başaramadığıyla kalırdı mesela. Tabi bunun sonucunda Antik Çin'de bir anayasadan da bahsetmek mümkün değil. Çünkü anayasa karşınızda özgür bireyleri varsayar. Bu yüzden bir anayasa yoktu. Sadece imparatorun buyrukları söz konusuydu ve memurların kendi başlarına bir inisiyatif almaları gibi bir durum da söz konusu değildi. Çünkü inisiyatif de söz konusu değildi. Memurların ne yapacağı bütün ayrıntılarıyla yazılırdı. Memurlar bu ayrıntıları takip etmek, bu prosedürleri takip etmekle yükümlüydüler. Kendi başlarına bir inisiyatif almak, sorun çözmek memurlardan beklenemezdi. Bu durumda tabii imparator eğer beklendiği kadar akıllı, çalışkan bir adam değilse, dürüst bir adam değilse bütün imparatorluk tepeden tırnağa kadar çözülür. Balık baştan kokardı ve bütün imparatorluk çözülürdü eğer imparator iyi bir adam çıkmazsa. Dini yapı da buna paralel olarak gelişmiştir Antik Çin'de. Gök tanrıya Tien'e tapılırdı ve gök çok soyut bir tanrı tasarımıydı. Öyle bir soyutluk ki aslında burada tanrının yokluğundan bile bahsedebiliriz. Burada ön plana çıkan büyücülük, üfürükçülük ya da cinler gibi nesneler Çin dininde ön plana çıkıyordu. Çünkü aynı Afrika'da olduğu gibi insanın özgürlüğü henüz tanınmadığı için insanın doğanın altına alan büyü gibi, üfürükçülük gibi boş inançlar burada kendilerine yer bulabiliyorlardı. Çen denilen cinleri vardı ve bunlar çok çirkin putlardı. Öyle ki yani bunların bir sanat yapıtı olduğundan bile bahsedilemez. Çin'deki o cinler dediğimiz putların.
Çirkin putlara tapıyorlardı ve ruhsal hiçbir güzellik barındırmıyorlardı, hiçbir estetik barındırmıyorlardı bu putlar. Bu özgürlüksüz yapı dinde olduğu gibi bilimde de Antik Çin'de karşımıza çıkmakta. Harfleri kullanmadı Çinliler ve her bir kelime için bir sembol ürettiler. Bu da öğrenilmesi çok zor. seksen doksan bin arası değişen karakter sayısıyla bir alfabe karşımıza çıkarıyor ki sadece pratik yararlar için kullanıldı ve özgürlüğün olmadığı, düşüncenin, düşünsel gelişkinliğin olmadığı bir yerde bu alfabe kendisini soyut karakterlere, daha az sayıda harften oluşan karakterlere geliştiremedi. Burada bir düşünür olarak Konfiçyus ismi karşımıza çıkıyor. Tabii ki de Konfiçyus'ta doğru ahlaki önermeler buluyoruz ama sıradanın ötesine geçen bir düşünce yapısı Konfiçyus bize sunamıyor. Özgürlüğün olmadığı bir yerde gelişkin bir felsefi sistemde doğuramıyor Konfiçyus. Sadece tekrarlamalar, yinelemeler ve sıradan önermelerin kanıtlamalara dayanmayan ve yaratıcı buluşlar da ortaya koyamayan bir yinelemeler toplamı olarak Konfiçyus'un öğretileri karşımıza çıkıyor. Matematik, fizik, gök bilimi gibi dallarda yanlış bir anlaşılmayla Antik Çin'de gelişkin bir bilimsel sistem olduğu düşünülür. Ama aslında bu alanlarda pratik bir sistemleri vardı Çinlilerin. Yani sadece bunları kullanımları açısından ele alıyorlardı. Bunlar üzerine yaratıcı düşünceler uygulayamıyorlardı. Mesela harfleri tabletlere oyarak bunlarla baskı yapabiliyorlardı ama çıkabilir harflerle farklı farklı metinler basma yöntemini geliştirecek yaratıcılığı Çinliler gösterememiştir. Barutu bulmuşlardı ama barutu havai fişek olarak kullanmanın ötesine geçecek yaratıcılığı göstermemiş ve toplarda, silahlarda barutu kullanma işi ne ancak batıdan öğrenmek zorunda kalmıştır Çinliler. Matematiğe gelince gündelik işleri için çok iyi bilirlerdi matematiksel hesapları yapmayı ama buradan matematiksel buluşlar, bilimsel buluşlar ortaya çıkaracak özgür düşünce gene Çin'den ortaya çıkmamıştır. Bu saydığımız sebeplerden dolayı. Yine kağıdı mesela Çinliler bulmuşlardır ama bunları çok basit kullanımlar dışında kullanmayı akıl edememişlerdir. Üzerine metinlerini, düşüncelerini işleyecek bir halde, kitaplar basacak halde kullanmayı becerememişler. Kağıdı sadece kaplama malzemesi için kullandıklarını görüyoruz Çin'de. Dediğimiz gibi Çin uygarlığı Moğol uygarlığıyla karşıtlık içinde bir karşıtlığın bütününü oluşturuyorlardı. Bunların çözülmesi, akışkanlığa geçmesini Hint uygarlığında göreceğiz. Bunu bir sonraki videomuzda Hint uygarlığını ele alacağız.
Bu arada siz de aşağıda linkini vermiş olduğum felsefe ansiklopedisi şeması üzerinden ele aldığımız kavramların yerlerini ve birbirleriyle ilişkilerini inceleyebilirsiniz. Unutmayın, bu şema bizi gerçeğe ulaştırabilecek yegane yoldur. Videolarımı beğendiyseniz felsefenin daha fazla insana ulaşabilmesi için onları sosyal medyanızda paylaşarak bana destek olabilirsiniz.